Arkadaşlar merhaba. Bu incir dalından bir dal aldık kendimize ait incirden. Bunu suda köklendirmek için. Şişemize su doldurduk. Biraz da kül koyduk. Odun külü. Hafif şöyle yarım çay kaşığı kadar. Suyu doldurup bıraktık. Su azalmış, bayağı azalmış. Tam bir ay olmadı. Önce yapraklarını döktü. Bu yapraklıydı. Ağustos 1'de koyduk. Ağustos 27'si 28'i bugün. Ve gördüğünüz gibi şişenin içi kök olmuş her taraf. Dalı kesiyoruz, içine koyuyoruz. Bir çay kaşığı kadar odun külü. Bu köklenmeyi teşvik eder. Köklendirme hormonudur doğal olarak. Yaz günü dahi bu incir köklendi. Önce şu yapraklarını döktü, görüyorsunuz yaprakları buradaydı. Hatta unuttum bir kenara. Bugün baktığımda yaprak açmış ve köklenmiş. Her taraf kök dolu. Şimdi bunu keseceğiz. Uygun bir yere dikeceğiz. Bahçemizin alt tarafında bir boşluk yer var. Biraz eğimli orası. Oraya dikeceğim. Bakalım seneye nasıl olacak. İncir çok rahat köklenir suda. Toprakta da köklenir ancak suda daha erken kökleniyor ve her taraf kök oluyor. Suda köklendirdiğimiz incir fidanını buraya diktik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her dalında incir var. Ve biraz da erken veriyor. Daha bu zamanda bu kadar büyük olmaz. Altı bu şekilde. Bir yıl geçmeden bu kadar büyüdü, bu kadar büyüdü ve meyve vermeye başladı. Bu siyah bir incir çeşidi. Buranın çok en eski çeşidi. Daha pek kalmadı. Hep söktüler. Bunda kurt olmaz. Kesinlikle hastalık olmaz, kurt olmaz, su istemez. Sularsanız tabii çok daha fazla verir. Çok daha iri olur. Ancak sulanmadığı zaman çok lezzetli oluyor. Kurumaya çok elverişli. Sıcak günlerde bir haftada 10 günde kuruyor.
Ve tadı çok daha farklı oluyor. Ancak çok büyük bir ağaç oluyor bu. Boyu 15 metreyi bulabiliyor. Onun için dikeceğimiz yerin geniş olması da fayda var. Eğimli yerlerde bütün ağaçlar çok daha rahat gelişir. Çünkü yukarılardan su devamlı tabandan aşağıya doğru gelir nem. O nedenle buna hiç su vermiyoruz. Bahçeden alabildiği suyla bu kadar büyüdü. Bir yıl olmadan meyvesini verdi. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.